Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS arkadaşlar. Bugün HELLCASE.com'da 413 dolar bakiyemiz var arkadaşlar. Siteye gelerek refill bölümünden promo kod yerine JHNS yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Burada çeşitli yöntemlerle arkadaşlar bakiye ekleyebilirsiniz. Discord adresimizdeki çekilişlere de katılmayı unutmayın. Bakiye çekilişleri yapıyoruz. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerindedir umarım. 413 dolarlık kasamız, bakiyemizde ilk önce haydi haydi canım, Lightning Strike vuracak gibiydik. 60 dolarlık bir item. Sen gelir misin? İlk upgrade haydi. Geldi. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu. İlkinden 60'tan 140'a çıktık. Strafe kasasından hiç açmadım sanırım arkadaşlar. Bundan bir tane açacağım. Hızlı geçtim. 39. Çok güzel. Bir tane daha açarım senden. 12 vermeseydin daha da severdim yani senin kasayı. Bakalım bir hızlı daha açtım. 8 dolar. Yok abi. Çıkıyoruz. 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 Extraction Point. Bundan bir tane yapıştırdım o zaman. Haydi haydi güzelinden bir item. 23. Kalsın, upgrade'e basarız. Haydi aga. Solda kalsan daha bir şahane olurdu. Bir tane daha açıyorum. Haydi. Haydi dur lan. Ah be, gitti. Bundan bir tane daha açacağım. Sonrasında şeye geçeceğim arkadaşlar. Upgrade falan. Code Red. Bir tane daha açtım son. Bakalım hadi yükselticiye geçeceğim. Atomic Alloy. Bunu satıp tekrar bir tane daha açabiliyorum. Tamam, açtım. Hızlı geçtim. 72'lik güzel item attı bak. Güzel item attı. Oraya da hemen geçtik ama güzel item attı. Bad Squid One <laughs> Wasteland mi öyle bir şey arkadaşlar. Konuştum. Ben okuyamadım. 34. 34'ü bir 80 yaparız. 80 abi geldi. Sol taraf bak. Sol taraf geldi. İzle. İzle. Yakında F5'im atacağım. Hemen bir F5 atacağım. Şöyle yapalım. Şu ikisi. Veya tekli mi bassak arkadaşlar? 20'yi bir 10x denemem yok mu? Belki şansa bala gelir arkadaşlar. Denedim. Ah ulan. Ah ulan. Gelirmiş tane. Bakalım. Seni de eritsem mi ki burada? Yoksa bir tane daha denedim.
Gelmedi. Zaten çok zor. Binde bir. Şöyle 39 abi. 39'u var ya. Yüksek vurursak 39'u bir 160 yapmak lazım abi. Sol taraf hadi verirsin. Yapma. Çok kötü be. Çok kötüsün be. İşte çok kötüsün ya. 72. Hadi daha 115 dolar bakiyemiz var. Ben 115 doları unuttum arkadaşlar. 72 180. Bence gelmelisin bayağı. Sol taraf. Hadi geldin. Gelmedi. İşte bunlar bizi üzer aga. Extraction Point'ten devam edelim. Haydi. Bir hızlı geçtim. 18. Bir tane daha açtım arkadaşlar. Hadi. Ah. Yapma. Haydi güzel bir item. Çok sıkıntı ya. Cidden çok kötü. Haydi haydi abi. Atomik. Şuradan bir bıçak vuramadım ya. Şu koskoca birkaç bayağı bir video yaptım. Ama asla ama asla hiç vuramadım arkadaşlar bıçak. Bu benim zoruma gitti. Sağ taraf geleceksin. Paracord knife. Aha. O zaman son bakiyemizi de basacağım arkadaşlar şöyle. Bir de seni basacağım. Sana değil tabi. 24. Oo bak 24'ümüz varmış. 24'ü 140 yapsam yeter. Benim için 140 yapsam yeter. Veya 125. Hadi 125 arkadaşlar. Gel. Gel. Bak kurtaracaksan gel. Heh, sonunda be. Ya be sonunda be abi. Ah be abi sonunda ya. 3 tane Huntsman Knife'ım var. Bu video bu kadar arkadaşlar. Başka gösterecek bir şey kalmadı. Katlamaya çalıştık. Olmadı. Refill bölümünden Enter promo code yerine JNS yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.